İstanbul Zeytinburnu'nda doğalgaz borusu patladı. Gaz sızıntısı nedeniyle meydana gelen patlamada can kaybı yaşanmazken dört araç alev alev yandı. Çevre sakinleri büyük korku ve panik yaşadı. Araçlar alev topuna döndü, yol çöktü, Zeytinburnu sakinleri kabusu yaşadı. Mahalleyi sokağa döken olay Çırpıcı Mahallesi'nde yaşandı. Doğalgaz borusunda yaşanan sızıntı, yol altından geçen elektrik kablolarının kısa devre yapmasıyla patlamaya yol açtı. Patlama sonrası yükselen alevler yol kenarında park halinde bulunan dört araca sıçradı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye, polis, İGDAŞ ve sağlık ekibi sevk edildi.
Birden yangın var diye dışarı çıktı söylediler. Dışarı koşmamızla beraber inşaatın orada yol çökmüş. Çok büyük bir şekilde alevler fışkırıyordu her tarafta. İnsanlar kimse yanaşamayacak vaziyetteydi. Bizim de aracımız o tarafta. Yanaşamadık. Alev çok kuvvetliydi.
İtfaiye ekiplerinin söndürme çalışmaları sırasında yolda çökme oluştu. Yükselen alevler nedeniyle iki bina tedbir amaçlı tahliye edildi. Araçları tamamen saran alevler itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle kontrol altına alınarak söndürüldü. Polis ekipleri de çevrede güvenliği sağladı.
Hemen buraya bakan binalar boşaltıldı. Büyük geçmiş olsun. Herhangi bir kimsenin kimsenin zarar görmemesi en büyük tesellimiz.
Patlama ve sonrasında yükselen alevler sırasında yolda kimsenin olmaması faciayı önledi. Dört aracın kullanılamaz hale geldiği olayla ilgili inceleme başlatıldı. Trafik